Başlama vuruşu yapıldı ve maç başladı. Bir an için dengesi bozuldu ama ayakta. Trezeguet. Hajradinovic. Araya girip topu rakibine ulaşmadan alıyor. Topu kanada yolluyor. Top boşta kaldı. Bakasetas. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Top kalecide kalıyor. Ronaldinho. Boşluğu buldu. Tek başına gidiyor. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Junior Caiçara. Bir an daha beklese ofsayta yakalanmayabilirdi ama erken davrandı. Junior Caiçara. Babel. Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırıyor. Şık bir hareketle pasını verdi. Bakasetas. Atak devam ediyor. Oralardan bir şut çıkabilir. Top ceza sahasında. Boşta kaldı.
Hakem düdüğünü çaldı. Faul. Hakem düdüğünü çalıyor. Görünüşe göre bir de sarı kart çıkacak.
Hakem hiç tereddüt etmedi.
Manuel Fernandes. Bir şut denemesi. Şut geldi ama direkt kalecinin üzerine. Simone Zaza. Ömer Toprak. Leo Messi. Kaysara. Babel. Manuel Fernandes. Şutunu çekti. Top üst direği sıyırdı ve gole çok yaklaştı. Orta sahada bir top kaybı geliyor. Şimdi gol arayışındalar. Şut çıkar mı oradan? Şut şansı tanımadı. Hajradinovic. David Trezeguet. Ronaldinho. Davidson. Luka Modric. Ronaldinho. Güzel bir kafa pası.
There will be an extra 2 minutes of added time.
Hakem 2 dakika. Serbest vuruş kararı. Az farkla dışarı çıkıyor. Çok iyi bir vuruştu.
Bir an gol oldu sandım.
İlk yarıda gol sesi yok. Düdük geldi. İkinci 45 dakikaya başladık. Manuel Fernandes. Pas koordinasyonu harika. Rakip topu zor görüyor. Vuruşunu yaptı. Topa engel oldu. Top dışarıda. Korner.
Topla ilerliyor. Önemli bir gol şansı olabilir. Rakibine kanatta geçiş izliyor. Manuel Fernandes. Topu rakibe kaptırdı. Ryan Babel. Luka Modric. Messi. Varane. Taç kullanılacak. Hakem avantajı oynattıktan sonra az önceki pozisyonda faul yapan oyuncuya sarı kart çıkarıyor.
Artık yeni kurallar gereği hakemler atağa devam ettirip ondan sonra kartlarını gösteriyorlar ve bu da maçların seyir zevkini arttırıyor.
Substitution on the field. Going on is number 26, Andrei Shevchenko.
Muhammed Salah. Şutunu atıyor. Golü bulamıyor.
Sanki biraz acele etti. Biraz daha sakin davransa daha farklı bir pozisyon görebilirdi.
Novak. Pavel Nedved. Faul yapıyor. Gözler şimdi hakemde. Larsson. Topu rakip oyuncuya kaptırmamak için savaştı adeta. Orta sahada topa müdahale. Shevchenko. Bir top kaybı geldi. Ryan Babel.
Muhammed Salah. Topa müdahale başarılı. Babel. Henrik Larsson. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Larsson. Şut! Gol! İnanılmaz bir gol! İnanılmaz bir şut! Adeta 90'a! Gol! Tam 90'a! Ve maçın ilk golü geliyor. Golsüz geçen ilk yarının ardından ikinci yarıda golü bulmayı başardılar. Bruno Fernandes. Henrik Larsson. Manuel Fernandes. Top dışarı çıkıyor. Taç. Ömer. Maçın şimdi son anlarına giriyoruz. Normal sürenin bitimine 5 dakika kaldı. İki takım arasındaki fark şu an 1. Her an her şey olabilir. Davidson. Bu müdahaleyle rakipten topu kazanıyor. Ev sahibi ekip kendi sahasında geride olmanın üzüntüsünü yaşıyor ama taraf süratle ilerliyor. Şutunu çekti. Kaleci izin vermedi. Bu köşe vuruşu belki de beraberlik için son şansları olacak. Yükseldi, vurdu. Pozisyon gol olmuyor. Bu skoru tersine çevirmek istiyorlarsa artık mutlaka gol lazım.
Evet, fark daha da açılmadan golü bulup maçın seyrini değiştirmeleri gerekiyor. Yoksa maçı çevirmek çok daha zor olur.